Tekrardan.
Hoş bulduk.
Kendini anlatmanı istiyorum. Projene nasıl karar verdin? Kimler destek oldu? Bunu senden dinlemek istiyoruz.
Tamam. Tamam. Şu misafirlik için teşekkürler. Bana verdiğiniz destek ve değer için teşekkürler.
Rica ederim. Ne demek?
Şimdi kendi hakkımda konuşmam gerekiyorsa, İstanbul doğumluyum. Ailemiz Edremitli. Akçay, Edremit, Kızılkeçili. 55 yaşındayım. 54 buçuk aslında.
Maşallah, maşallah.
Fransa'da, yani bütün 3 yaşındayken Fransa'ya gittik ailece. Yani bütün eğitimim orada geçti. Eğitimim sayesinde Fransa'da iki mesleğim var. Biri profesörlük yapıyorum üniversitede. Görsel işitsel bölümünde, master bölümünde. Bir de bir görsel, bayağı büyük görsel işitsel merkezin müdürüydüm bu son yılda. Nisan 1'de komik bir tarih. İşten çıktım. Çok çalışıyordum. Akşamları, hafta sonu, tatilde çok sevdiğim için çok enteresan projelerdi.
Evet.
Ve birden boş zamanım oldu. Şöyle bir kocaman boş zamanım, yaşıma göre de şöyle düşündüm. Kendin için güzel bir şey yap şimdi. Hemen başka bir işe girme çünkü yine yoğunluğun içine gireceksin. Değerlendir bu boş zamanı. Türkiye'ye gitme ihtiyacı hissettim.
Evet.
Doğduğum İstanbul'a ve Edremit'imize. Baştan motosiklet vardı aklımda. Çok motosikletle gidip geliyorum. Ama çevreci olduğum için bunu tam yap, temiz yap dedim. Atla bisiklete öyle git. Hani şöyle geldi fikir. Elimde bisiklet de yok o an. Yani bisiklet almam gerekti.
Almak.
Ondan sonra hemen yaz tatili vardı. İşte Akçay'a geldik. Tatilden döndüğümüz gibi toparladım malzemeleri. Çadır, kıyafet, uyku tulumu, gaz tüpü ve hazırlıksız bir şekilde yola çıktım.
Hiç idman falan yoktu değil mi? Önceden bir çalışma yaptınız mı? Kondisyon olarak.
Hayır. Hayır ve bu bir
Büyük bir cesaret.
cesaret, bir de hoşuma gidiyordu çünkü ben eğitimde çalıştığım için anlatmak, paylaşmak benim için çok önemli bir konu.
Evet.
Şimdi ben sporcu olsaydım, atlet falan, bana dışarıdan bakılırdı. E tabii o adam yapar diye.
Yapar. Nasıl?
Yapar. Yani ben değil, o yapar, mesafeli kalırdık.
Evet.
Fakat benim için pedagoji önemli.
İçinizden biri olarak.
Evet. Yani ben yapabiliyorum bunu. Herkes yapabilir. Ve gerçekten öyle.
Kilom da fazlaydı. Kondisyon yoktu. Bana özel kıyafetler alacaksın dediler. Böyle özel bisiklet şortları oluyor. Ona da uymadım. Basit yani şu şortla geldim. Masaj yap, bilmem ne yap dediler. Hiçbir şey yapmadım. Sıradan bir şekilde geldim. Sade bir şekilde. Ve vücut çabuk alıştı. Vücut çok çabuk alıştı.
Evet.
Bir hafta içinde alıştı. Hani kramp gelmedi, bir ağrı falan da hissetmedim. Yani istedikten sonra, demin öyle konuştunuz. Bir şey istedikten sonra her şey olabiliyor.
Aynen, evet. İstemek başlangıcı.
Evet. Yani esas güç, esas kas gücü şuradan geliyor.
Aynen.
Biraz da şuradan geliyor.
Biraz da yürek gücü lazım ama.
Biraz da şuradan geliyor.
<laughs> Biraz da oradan, evet.
Yani, bacaklar
Tabii Kızılkeçili olmanın da bunda çok büyük rolü var aslında. Bir Kızılkeçili olarak burada da söylemem lazım.
herhalde.
Tabii canım. Allah Allah.
Herhalde.
Teknik konuları biz çok bilemeyebiliriz. Onu meraklıları belki sonra sizin yazacağınız kitapta onu öğrenecekler nasıl yaptığınızı. Fakat yaşadığınız ilginç olayları sizden dinlemek istiyoruz. Bizim için onlar duygusal anlar, neler yaşadınız, siz kimlerle karşılaştınız? Onları çok merak ediyoruz aslında. Bize biraz anlatır mısınız?
Şimdi bu ben de öyle bakıyordum önceden. Şu Avrupa turu 11 ülke daha çok sporcu performansı gibi gözüküyordu bana.
Evet.
Öyle bir niyetle çıkmadım ama tabii dışarıdan bakınca bu geliyor insanın aklına.
Aynen.
Bu bir performans gibi. Aslında bu tip turun özelliği ve derinliği bambaşka. Çünkü dediğim gibi bacaklar, vücut hemen makine gibi çalışmaya başlıyor. Yani onu düşünmemize gerekmiyor hiç. Esas olay içimizde neler değişiyor?
Aynen.
İçgüdü, duyma kabiliyeti, koklama kabiliyeti bundan müthiş bir şekilde arttı. Yani bunun bu şekilde olacağını beklemiyordum. Dışarıya bakış ve içeriye bakış çok artıyor. Çünkü bizim bu modern hayatlarımızda en başta ben ne kadar bakarsak uyuşuk şekilde yaşıyoruz.
Çok kısıtlı şekilde yaşıyor.
Kapalı yerlerde, gözlerimiz şu telefon üzerinde, yani bayağı kapalıyız.
Aynen, aynen. Evet.
Bu 45 gün yabancı 11 ülkeden gezi esnasında doğayla birlikte olmakla Mevsimlerle, hani hava değişimleri falan bunlarla birlikte olunca insanın fark etmediği antenleri açılıyor bu şekilde.
Hı hı.
Algılar açılıyor, değil mi?
Evet.
Algılar açılıyor.
Bir de bisiklette günde 8, 9, 10 saat kullandığınızda o kadar kullanmak şart değil. İnsan biraz böyle meditasyona girmiş gibi oluyor. Aslında girmiş değil, tam meditasyona giriyor insan.
Kendi kendine düşüne düşüne.
Evet. Gözünüz yolda, pedallar dönüyor şöyle ve otomatik şekilde gidiyorsunuz ve o meditasyonun sayesinde önceden yapmış olun ya da yapmış olmayın, önemli değil. Hani iç güçlerinizi hissetmeye başlıyorsunuz. Kendi geçmişinizi, tarihinizi geziyorsunuz. Çünkü 45 gün, günde 9-10 saat, buna ilave gece çadırda kaldığınızı, doğada falan çok enteresan bir olay. Zaman zaman 3 sene evvel kaybettiğim babam geldi. Onu yanımda hissettim. Bana
Güç verdi.
Lütfen.
güç verdi. Hüngür hüngür ağladığım zamanlar oldu.
Yine ağla ya. Yine ağla. Sıkma kendini.
Yine ağla, sıkma kendini.
Bundan güzel bir duygu mu var ya?
Bu en güzel duygulardan bir tanesi.
Çok güldüğüm anlar oldu.
Baba ne yapacaksın tabii.
Şarkı söylediğim anlar oldu. Hani hepsi çok yüksek seviyede. Açık, dış bakış var mı yok mu hiç kafama takmadan. Dedelerimiz geldi aklıma.
Evet.
Tarihimiz, göçmenlik var bizde. Bu yoldan baba, dede tarafından Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkıldığı anda gündüz saklanıp gece yürüyerek
Yol alan. Belki de onu mu yaşadın?
ailemiz geldi. Evet.
Bu tekerrür mü etti? Tarih tekerrür ama senin istekli bir tekerrür tabii ki bu. Hani hem istedin hem yaşamak istedin onu.
Evet, evet. Bu hani baştan aklımda vardı ve bunu da hissetmek istiyordum.
Evet. Hissetmek istedin.
Geçen sene soy ağacı başladım. Haberiniz var. Ve geçmişe doğru bu şekilde gidebildim. 1830'lara kadar ailemizi bulabildim. 590 kişi girdi o tablonun içine ve herkesle kontak kurup hikayeler geldi işte her yerden.
Tablonun içine.
Çok duygusal bir şekilde, ilginç şekilde tarihimiz falan. İşte bunun bir kısmını şu Balkanlar geliş kısmını hissetmek istiyordum ve çok derin bir şekilde babam nasıl geldiyse onları da hissettim.
Geliş kısmında, evet. İlla ki.
Çektiklerini, yaşadıklarını.
Evet.
Bu enteresan oldu. Yani anlatabiliyor muyum? Bu spor meselesi yani resmen arka planda kalıyor. Çok değişik şeyler geliyor ilk plana. Bir
Mesela bir örnek verebilir misin? Yaşadığından bir örnek verebilir misin?
çok var aslında. Çok var.
Çok var. Bir tanesi aklına gelen diyelim.
Bir tanesini anlatayım.
Aklına gelen.
Bu içgüdüyle ilgili. İçgüdünün öyle deniliyor değil mi? İçgüdü.
İçgüdü, aynen. İçgüdü.
İçgüdü çok büyüyor. Hani tabii insan bunu akla getirebiliyor ama hissetmek, yaşamak bambaşka. Mesela Balkan Dağları'nın tepesine geliyorum. Bu yolculuğun en zor bölümü buydu tabii. O an 2500 kilometre gitmişim. O yorgunluk var.
Var üzerinde.
1500 metre rakımlık dağ. Hava çok sıcak. Yani şort tişörtle geldim hep. Başka hiçbir şey giyemedim. Tepeye gelince benim düşlediğim bir an vardı. O dağın tepesinde çadırımı açıp güneş batışını, bütün manzara etrafımda olmasını düşlemiştim. Fakat oraya gelince hiç manzara falan yok. Orman içindeyim. Hani tepede olduğuma rağmen ağaçlık, çok yüksek ağaçlık. Yani hiçbir şey gözükmüyor, anlaşılmıyor. Tadı yok.
Görünmüyor, evet.
Orada orman görevlisi var. Şurasında tabanca, arkasında tüfek. Konuşmaya başladık. Sordum ne için bunlar? Ayı için dedi bana. Orası ayı dolu. Hani kendine dikkat et. Bir de ona sordum. Ben şöyle bir yer düşünmüştüm. Hani bir dağın göbeği falan, manzaralı falan.
Evet.
Nereden bulabilirim bunu? Bulamazsın dedi.
Nereden bulabiliyor?
Burası ağaçlık, öyle bir şey yok. Bir üzüldüm. Bir de solunda bir taşlı, çok yamuk, bozuk bir yol var böyle.
Bozuk yollar, patika gibi.
Çok böyle kocaman taşlı köy yolu gibi.
Evet.
Peki bu nereye gidiyor diye sordum ona. Çünkü asfalt yoldan çıktım oraya kadar. O yolu unut diyor bana. 4x4 araba bile gidilmiyor oradan. Bisikletin mahvolur.
Gitme.
Sakın gitme. Bir de ayı var. İçgüdü hissi öyle bir kuvvetlendi ki bende. O yola gir diye bir ses geliyor içimden. Hani aklı başından olan biri hayatta gitmez oraya. Ben aklı başında bir insanım yine en azından.
<laughs> Yani git diyor bir şey sana, git diyor oraya.
<laughs> Ama şuradan bir his var. Git diyor. Git. Ve gittim.
Evet.
3, 4, 5 kilometre o yorgunluğuna rağmen bir de heves var içimde. Yani bir şey gerçekleştiğini hissediyorum. Ağaçlık falan hani gittiğim yere de göremiyorum. 6, 7, 8 kilometre gittim. Hala şöyle bir beni çeken bir güç var.
Ve yine döndüm ve önümde hani resmen pasta gibi o düşlediğim dağ, üstü çıplak, çimli falan o var.
Önüne çıktı.
Hayda şu kadar yükseklik çimler falan, orada bisikleti iterek çıkılıyor o şekilde. Ve resmen hani bir tablo gibi o mekana ulaştım. Hani önceden hep aklımda olan o noktaya geldim. Beni öyle mutlu etti ki. Yani içimden güç büyüdü bu şekilde. Hediye gibi oldu.
Evet.
Yani doğanın kocaman dağlar, hani sonsuz dağlar etrafında ve mükemmel güneş batışı.
Ödül gibi olmuş.
Hani gökyüzü ateşlendi resmen. Çadırımı açtım. Yerleşmeye başladım. Orada mesela hani o gün benim için çok güçlü oldu.
Evet, manevi değeri yüksek bir gün olmuş bence.
Çok çok en değişik gün o oldu ve iş burada bitmiyor.
Evet. Evet.
Tabii aklıma getirmediğim şey güneş batışı çok güzel ama battıktan sonra 1500 metre rakımda olduğumuzda ne oluyor?
Doğuş da var.
Soğuk.
Evet, buz gibi <laughs> üşümeli, evet, şey, derece düştü.
Taş
Sıfırdan yaklaştı.
Sevgili Bekir Bey, o ayı var dediniz ya, kendinizi koruyacak ne vardı yanınızda?
ayı çıkar gibi.
Bir ayı çıksaydı karşınıza, kendinizi koruyabilecek bir ne vardı yanınızda?
İman gücü.
Bunun Türkçesini arıyorum çünkü çoğu zaman Fransızca kelimeler geliyor aklıma tabii ki.
Ölü taklidi yapacaktı.
Ben de korku diye bir şey yok aslında. Hani o kadar benzemesin. Korku diye duygu yok içimde. Hiç olmaz. 40 yaşına gelince o yok oldu.
Şey, kötüyü çağırmamış. Hep iyi, hep olumluyu
O var.
Hayır, yani düşünür ya insan.
çağırmış. Hiç aklına ayı gelmemiş artık.
Ben
Mesela bir şey çıksa karşıma neyle?
Ne güzel bir şey. Ha.
Mesela olsa olsa bir yemekte kullandığı küçük bir çakısı vardır yanında. Başka bir şey olduğunu zannetmiyorum.
var. Ama dediğiniz gibi ilk baştan ben iyi düşünmeye çalışıyorum.
Evet.
Ve inanıyorum ki iyi ve pozitif olduğunuzda karşınıza
Evet, hep pozitif düşünmüş.
Kesinlikle.
kötü bir şey gelmez. Gelse bile çaresi olur.
Doğru. Çaresi bulunur.
Öyle bir gerçek bir derin bir düşüncem var.
Evet.
Yani yol boyu hiç korkmadım. Ne hırsızdan, ne alkollüden, ne ayıdan <laughs> hiç korkmadım. Ve bunun sayesinde dediğiniz gibi öyle çok şey çekmedim.
Evet.
Tam tersine hep iyilik geldi.
Pozitifi çektiniz. Evet.
Ve gerçekleşti bunlar.
Gerçekleşti.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Gerçek. Tabii ki.
Rahmetli babam ben küçükken hep bana derdi ki korkma, orduya da girsen her şeyi yaparsın. Kendine güven, dik dur.
Ben bunu hep çocuklarıma her zaman yapabilirsiniz, yaparsınız, yaparız, korkmayın. Ve ben de hiç korkmam. Herkes bana der ki köye gidiyorsun o dağdaki eve. Korkmuyor musun? Yatarım, kalırım orada.
Ben de korkmam.
Ben gece yarısı gider gelirim. Ben gece yolculuğunu çok severim. Korkma. Yani bu çocuklarıma ben devamlı hep yapabilirsin.
Bunu aşılamışsınız bunu, evet.
Korkmayın, Allah'a emanetsiniz.
Şeytanlar benden korksun.
Ha, öyle derdim.
Zaten bu korku duygusunu falan biz çocuklarımıza
Aşılıyoruz.
aman cız, aman oraya dokunma, şu olur, bu olur.
Aşılıyoruz. Öcü var. Öcü var. Korkma.
Yani yeni doğan çocuğun beyninde, bedeninde, aklında, lügatında korku kelimesi ne arar?
Evet. Yok. İşte ben babamdan aldım.
Biz kendimiz yapıyoruz. Aman sakın, aman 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 aman. Öcülerle, möcülerle, işte hacılarla, hocalarla, rahmetli babamı çok kullanırlardı.
Aynen.
İğneciyle.
Ha,
Hadi iğneciyi çağırırız, iğneci gelir.
evet, evet.
Yani
Hala söylüyorlar.
bu biz yapıyoruz yani korku.
Kaç ülke geçtiniz Bekir Bey? Kaç ülke? Hangi ülkeleri sayar mısınız? Ne, orada kimler karşıladı sizi? Nasıl davrandılar?
Ülkeyi saymaya başladım. İşte Fransa tabii, İsviçre, Almanya, Avusturya, Slovakya, Macaristan, Sırbistan, Romanya, tekrar Sırbistan'a girdim, onu saymadım. Bulgaristan, Yunanistan, Türkiye'miz.
Yunanistan ve Türkiye. <laughs>
Türkiye'miz.
Yolculuğun en tehlikeli kısmı da Türkiye'de geçmiştir eminim.
Gerçekten öyle.
<laughs>
Gerçekten öyle. Ama hoşuma gitti çünkü adrenalin yarattı bana. O yorgunluğu adrenalin sayesinde hissetmedim.
Korku Türkiye'de başladı.
Evet, Türkiye'de bisiklete saygı yok.
Evet, trafik.
Hiç yok. Hiç yok.
Sormak istedikleriniz var mı arkadaşlar? Öğrenmek istedikleriniz var mı?
Biz de sizi ben kendi kafamda hep şöyle hayal ettim. Arkanızda bir eskort araba. Çünkü bu trafikte dediğiniz gibi bisikletleri yok saydığı için insanlar.
Hı hı.
Siz önde gidiyorsunuz. Arkada da bir araba sizi böyle eskort.
Takip ediyorum.
Meğer bir başınıza yapmışsınız. Ciddi tebrikler yani.
Ama işin komiği biraz evvel annemle buraya gelirken başıma geldi gibi.
Yani.
O yol boyu devamlı aynalar bisiklette.
Yani.
Aynaya bakmaktan şimdi bir refleks var içimde.
Evet. Evet.
Edremit'te yürürken arkamdan ses geldi. Şöyle, şöyle aynayı aradı şey gözüm.
Aynen.
Ya ya ya.
<laughs> Yani beni koruyan ayna.
Hep göz arkada. Evet. Maalesef bizim Türkiye.
Sınır geçişlerinde zorluk yaşadınız mı?
Hiç.
Yok.
Aslında Avrupa bölümünde sınır yok.
Yok değil mi?
Hatta Almanya, İsviçre bölümünde günde 10 kere İsviçre, Almanya, İsviçre, <laughs> Almanya bu şekilde girip çıkılıyor.
Tabii. Hı hı.
Farkına varılmıyor.
Bizim Kapıkule'de de bir zorluk yaşamamışsınız.
Bir Kapıkule'de biz olduk, yaşadım.
Yaşadın mı?
Oldu mu?
Ufak biz olduk. Yani yol boyu pasaport istediler.
Evet.
Fakat çantayı aç falan olayı olmadı. Türkiye hepsini açtı.
Evet.
Gümrükçünün konuşmasını söyler misin?
Ona fazla değer vermek önem vermek istemiyorum.
Ama
Şey, genç, acemi ya da kompleks bir adam.
Ne dedi?
İşte ben
Gene de haberimiz olsun. Söyleyin bakalım anneniz.
ülkemize girdiğimde içimde çok büyük bir duygu var.
Ha, yani
Toprağımıza geldik, vatandaş karşımda, asker falan, öyle bir duygu var hep içimde.
Evet.
Yani içimden sarılmak geliyor bu şekilde, böyle sıcak bir duygu. İşte ona aç çantalarını dediğini bana komik geldi. Çantalar minicik zaten, ne olacak ki içinde?
Ne olabilir ki?
O kadar yol gelmişim. Bir heves gibi bir şey düşünüyordum ben. Yok, adam kontrol etmek istiyor.
daha sıcak bir karşılama bekledin. Adam öyle ters yapınca tabii, değil mi?
Hı hı. Ve ona çok sade bir şekilde dedim, arkadaşın bir şey yok ki çantalarda.
Üzülmüş. Hı.
Ben senin arkadaşın değilim dedi bana.
Eyvah.
Abi kusura bakma, ben vatandaş tekrar buluşma hevesindeyim. Seni arkadaş gibi hissettim. Sıcak bir şekilde. Tamam, arkadaş değiliz o zaman. Bir tek o, olay bu.
Evet.
Geri dönseydin.
Ya
<laughs> Dönemezdiniz.
o kadar da değil.
Bekliyorduk onu burada çünkü. <laughs>
Yani Gümrükte Bekçi Murtaza'ya rast gelmişim.
Yok, hevesimi kimse kesemezdi.
Evet.
Yani.
Hı.
Var mı arkadaşlar merak ettiğiniz sorunuz? Bülent Hocam, neredesiniz?
Efendim Hülya.
Görmüyorum sizi.
Hı
Şöyle gelir misiniz?
Ayvalık'tan anca gelebildim.
hı.
Şöyle gelsiniz, göreyim sizi.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin Bülent.
Hoş geldiniz Bülent Bey.
Hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sen de yurdumuza hoş geldin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun diye.
Sağ olun. Çok güzel geçti.
Neyse, tanımını iyi yaptı Bekçi Murtaza.
Hı hı.
Patron uğruna fabrikayı koruyor ya.
Vazife bir başında.
Evet.
Yazsak hemşerim yazsak.
Canını veriyor.
Hı hı.
Yani bu türlü geziyi tabii bu kadar uzun mesafe gitmek şart değil. Ama herkese tavsiye ederim. Yani çok faydalı. Çok faydalı. Yani ben gerçekten şu an söyleyeyim, anne babadan aldığım eğitimden, terbiyeden insanlığın büyük olduğuna inanıyorum ama bu insanlık daha da büyüdü bu gezi esnasında.
Evet.
Çünkü o değişik kültürlerden, o kadar değişik ülkeler, hepsinden çok değerli bir insanlık gördüm.
Doğru.
Bisikletten inince, çünkü 7 gün gidip kullanıp 2 gün dinlenme yapıyordum. O dinlenme esnasında başkentlerden geçtim. Orada işte biraz dolaşma yaptım, müzeye girdim, sergilere girdim. Bisikletten indiğim an sıradan bir insan oluyordum. Çünkü bisikletin üstündeyken çantalar, arkada iki tane bayrak, millet hemen anlıyordu ki evet ve o şekilde bir insana davranma şekli
Bir seyyah olduğunu göze çarpıyordu.
Suya ihtiyacın var mı? Nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun sorular. Aç mısın? Kalacak bir yerin var mı bu akşam? Yani bunları her gün, her gün, her gün duymak çok güzel bir şey.
Değil mi?
Evet.
Bunu bugün, dün, bu hafta, bu ay öyle bir şey duydunuz mu? Size yaklaşıp neye ihtiyacın var, nasıl yardım edeyim seni?
Yok canım. İşte iki heybe çantanı aç diyen
Öyle davranan.
Yani hiç kimseyi tanımıyor.
bir düşünce sonuçta karşına çıkıyor. Ama sözünü ettiğin ülkeler bir birlik oldu. Avrupa Aile Birliği. Dolayısıyla hakikaten yaklaşımları bir aile bireyine imiş gibi oluyor. Bizde ise potansiyel suçlu karşılıyor sanki. 9 ülke, 8 ülkeye geçmiş, 9.'ya geliyor ve bu ülke kendi ülkesi.
Yok, o adam yanlıştı.
İşte yanlış.
Mesela şu örneği vereyim.
Ama yanlış.
Edirne'den geçtim. Halam orada oturuyor. Ona gitmem gerekiyor. Yolu yanlış tarif etmiş.
Sen de yanlış adama gittin.
Yok yok. Tam tersine. Yolumu soruyorum. 5 kere halamın mahallesinin adresini sordum işte. O 15 dakika içinde beni yemeğe davet edildim. Yatıya davet edildim. Davet edildim. 15 dakika içinde 5 kere. Yani Türk toplumumuz bu.
Yani
Türkiye'de.
Evet.
şeyi anlatmanı istiyorum. Hani böyle bir kötü örnek var, iyileri de var.
Ha ha tabii.
Bir amcanız size
Tabii tabii.
O kötüyü saymıyorum ben.
karpuz, evet bir karpuz daveti vardı tarladan. Onu anlatırsan sevinirim. O çok güzel bir şey.
Evet.
O Türk milletinin zaten misafirperverliğini gösteriyor bence.
Ha.
Evet.
Köylümüzün ne kadar değerli olduğunu, insanlığın ne kadar çok olduğunu dinlemiştim.
Bizim kanımızda var, bizde.
Anlatırsan onları da öğren.
Onun baş söz olarak şunu söyleyeyim. Bana çoğu zaman sordukları bu. Bekir, sen kendini Fransız mı Türk mü hissediyorsun?
Hmm.
Çünkü hayatımın 51 senesi Fransa'da geçti.
Evet.
Şansımıza annem babam bizi tatile 2 ay getiriyordu her yaz. Yani 2 ay uzun. Oradan doya doya Türklüğümüzü yaşıyorduk. Bu soruya cevabım çok basit. Beynim Fransız, kalbim, yüreğim Türk.
Ya.
Bravo.
Çünkü insanlığı ben burada gördüm. İnsanlığın mesuliyeti, misafirliği, paylaşmayı.
Dostluk ve düşmanlık dip sonuna kadar.
Paylaşmayı.
<laughs> İki ucuk var tabii.
<laughs> Hepsi var. Ha.
Bekir, bundan sonra maceran, başka macera var mı?
Var tabii. Var.
Hindistan yolcu.
Şimdi bu soruya cevap vereyim.
Şimdi o sonra.
Ondan sonra onu da söyleyeyim.
<laughs>
Evet.
Çanakkale yolunda biliyorsunuzdur. Düz bir yol var. Sağlı sollu şeftali ağaçları var ve yol kenarında şeftali falan satılıyor.
Lapseki Çanakkale arası.
Evet, evet.
Evet.
Orada bir tecrübem olmuştu. Şimdi bu gelişte böyle yokuş var. Bayağı yavaş gidiyorum tabii yokuşta.
Hı hı.
Orada tarladan 100 metre ileriden biri sesleniyor böyle ooo diye bağırıyor şöyle bir dede. Durdum tabii. Zaten hızım yok ve bağlantı kurmaktan çok hoşlanırım. Adam seslendi, durdum. Yavaş yavaş geliyor bana kadar. Şöyle 150, 20 metre ve yaklaştı. Eğildi şöyle tarladan bir karpuz aldı. Bir daha eğildi, bir karpuz daha aldı. Şöyle 5 kiloluk. Ve kucağında geliyor bana. Dede ama hani böyle çivi gibi zayıf dede. Bana şey karpuzları hediye etmek istiyor. İkisini. Problem ben şey bisikletin ne kadar hafif
Taşıyor. Tabii.
Evet.
hafif olması çok önemli. Ama yüzü gülüyor, gözü gülüyor. Böyle parlak bir şekilde getiriyorum. Dede ben alamam diyorum. Alsam da şu küçüğü alayım 3 kiloluk falan. Yok yok büyüğü al, büyüğü al falan diye <laughs> ısrar ediyor.
<laughs>
Neyse küçükle kalabildim. Ve anlatıyor bana. Senden önce de böyle bisikletli bir çift geçti. Onlara da karpuz verdim diyor. Ya dedi canım sen nasıl para kazanacaksın bütün şey veriyorsan bu şekilde.
Herkese veriyorsun.
Ben para kazanmak için yaşamıyorum dedi. Fakir, zayıf, toprak çalışan dede. Ben insan olmak için yaşıyorum dedi.
Bravo.
Ne mutlu.
Evet, ne güzel.
Hepsini veririm ama insanlığımı saklarım dedi.
İnsan olur. İyi ki öyle insanlar da var.
Var, illa ki var hocam, illa ki.
Yoksa şeytanlar bize.
Yani bunu sonradan ben çocuklarıma anlatıyorum tabii.
Tabii ki anlatacaksın.
İnsanlık bu diye.
Bu insanlıklarını da zaten bir kitapta toplayacaksın. İleriki zamanda inşallah onunla tekrardan görüşeceğiz seninle.
İşte bu hikayelerden çok var.
Evet, çok var tabii
Bu yol esnasında çok var.
Gezi yazısı.
ki.
Nasıl Sinan Hoca Moğolistan'ı anlattı.
Aynen, aynen gezi yazısı.
O da 20 günlüğüne gittiydi. Güzel bir kitapçık, gezi kitapçığı çıktı.
Hı,
Bu da öyle güzel bir kitapçık çıkar.
Aynen çıkacak zaten. Bekir Bey bir akademisyen olduğu için tabii bunları hep tasarlayarak, fotoğraflayarak, tasarlayarak başladı projesine.
Tabii tabii. Çok güzel olur.
Çok örnek olduğunu düşünüyorum. O gün 29 Ekim'den sonra birçok telefon aldık.
hı,
Birçok gence örnek olmuşsun. Çok merak etmişler.
hı,
Neden, nasıl yaptı bunu diye. Senin gücüne ve cesaretine hayran olmuşlar.
hı.
Sana nasıl ulaşabileceklerini söylediler. Ben de senin Facebook sayfandan sana ulaşabileceklerini söyledim.
Çok iyi.
Bunu inşallah ileride göreceksin tabii, onlarla ulaşacaksın. Bunun burada kalmayacağını ben hissediyorum.
Hı,
Bundan sonraki macera ne olacak?
hı.
Ondan da bahsedelim.
Şimdi önümde ilk macera kitabı yazıp bitirmek.
Yazılması bitmesi.
Bu heves var içimde.
Evet.
Yani notlarım çok. Şu an Facebook'a yayını Fransızca yazıyorum önce. Tabii tercümesi olacak.
Evet.
Bir editör denk gelmiş. Çok hoşuna gitmiş. Hemen dedi ben bu kitabı ben çıkaracağım diye. Ben yayınlayacağım diye.
Bak ne güzel. Evet.
Editör geldi bile.
Fransa'dan.
Fransa'dan. Bunu İstanbul'dan Fransız Lisesi'yle kontaklarım bayağı sağlam.
Evet.
Oradan çok ince tercüme eden birisini istiyorum. Çünkü benim Türkçem Fransızca seviyemde değil ve o seviyede tercüme olmasını istiyorum tabii. İlk önümdeki iş bu olacak. Bir de sergi hazırlıyorum. Yaptığım çekimlerden video, fotoğraf sergisi açılmasını istiyorum. Açılacak zaten. Fransa'da şu an bekliyorlar değişik yerlerde sergi açılmasını, konferans olmasını.
Evet.
Konferansın büyük faydası işte dediğiniz gibi bunu paylaşmak.
Aynen, aynen. Evet, paylaşmak.
Paylaşmak. Ben yaptım falan diye değil.
Evet, evet, tabii.
Herkes yapar diye.
Aynen.
Bu şekilde. Yani benim mesajım bu.
Örnek olmak.
Şimdi önümdeki macera fikri çok aslında.
Biliyorum çok olduğunu. <laughs>
Biri, demin yelkenden bahsettik. Yelkenle Türkiye'den, Fransa'dan buraya kadar gelmek. Akdeniz'den.
Bir dahaki karşılama denizde olacak arkadaşlar, hazırlanın.
Hazırlanalım.
Deniz yolun ikinci fikri var bende.
Evet.
Güleceksiniz.
Hayır, gülmeyiz.
Kanoyla gelmek istiyorum.
Oo.
O bayağı zor.
Kaç mil?
Kano Almanya'dan başlayacak.
Almanya'dan.
Almanya'da Schwarzwald deniliyor. Kara Orman. Ulm şehrinde Tuna oradan başlıyor. Yani nehirler birleşip Tuna orada başlıyor.
Hmm.
Karadeniz.